Merhaba arkadaşlar, ben Mert Yokseler. Şu anda yeni kanalımız var olmayan oyuncunun ilk videosu karşınızda. Aslında arkadaşlar hani ilk videosu dedim, hani yeni isminden ilk videosu. Arkadaşlar var olmayan oyuncu diye kanalın ne ismini koyduğunu videosu. Şu anda tam çekiyorum. Arkadaşlar canım sıkılmıştı. Ben de uçak aydamayı çok sevdiğim için Sampı'da şöyle bir uçak aydayım dedim. Hem de size açıklayayım. Arkadaşlar şu anda neye değiştirdim kanalımızın adını? Hani hep Red Extreme artık benim hani canım sıkıyordu kanal isminden. O yüzden hem ödevlerde ötürü hem de hani azıcık ismini hoşuma gitmediği için aklıma gelmez. O yüzden ismini hoşuma gitmediği için video koymazdım. O yüzden ben de kanal ismini düşünüyordum. Zaten ödevlerimden ötürü de gelmiyordu daha çokuna. Bir de işim olduğu zaman ama artık öyle pek durum yok. Yalnız arkadaşlar hani şu anda neyiz? Öteki 2 hafta sonra arkadaşlar ben bir hafta olmayacağım. Video gelmeyecek, onu da söyleyeyim. Ben tatile çıkacağım arkadaşlar, hani onu açık söyleyeyim. Şu anda tatile çıkacağım, o yüzden kusura bakmayın, o zamana kadar ne kadar video koyabilirsem koyacağım. Hani bir hafta sonra yine eve döndüğüm zaman döndüm diye falan video koyabilirim duyuru olarak. Şu anda arkadaşlar hani kanalımızın hani eski videolar artık benim eski videolar umurumda değil. Yeni videolar artık bu duyuru videodan üstüne bakarsınız artık diye düşünüyorum. Anca bakacaksanız eski videolara bakın ama anca Red Extreme introsuna bakın ya da birinci bölüm, hani birinci bölüme. Başka bakmayın. Hani dünyanın en küçük evi nasıl yapılır ona bakabilirsiniz ama ben artık bunlar hani umurumda değil. Artık bu oradan yukarıdan öte devam edeceğiz. Abi de kanal arkadaşlar çok teşekkür ederim. Kanalı zaten 2 ay, 3 aydır ne video gelmiyor. Yalnız ara sıra canım sıkıldığı zaman koyuyordum. Ana bina yamulmuş la. Aa yamulmamış, bana öyleymiş. Pardon arkadaşlar. Hani oradan görünce yamulmuş gibi gözüküyor. Her neyse biz konumuza devam edelim. Bu zaman işte dur bir dakika. Ha tamam, unuttum arkadaşlar ne dediğimi de o yüzden dur bir dakika dedim hani. Arkadaşlar zaten ben şu anda bıraktığım kanalı 19-20 abone mine daha azdı. Hani abonelerimiz yükseldi. Bunun için size çok teşekkür ederim arkadaşlar. Siz beni beklediniz hep video koymamı. Beni hani bana güvendiniz. Ben de artık size güveniyorum arkadaşlar. Bu güvencinizi boşa çıkarmayacağım. Ondan emin olmanızı istiyorum arkadaşlar. Bu kanalı artık devam ettireceğiz. Bayağı bir abone yapacağız bu kanalı. Zaten benim şu anda en büyük hedefim arkadaşlar 100 abone ol. Şu anda hani 100 abone olduktan sonra 1000 abone geliyor. Ama şu anlık benim hedefim hani 100 abone, 100 abone olayım zaten. Zaten 1000 abone zaten aklımda olacak. Hani ben bunu açık ve net duyurayım hani.
Zaten skinim de ona göre ayarlı arkadaşlar. Kapak fotoğrafına bakmayın. O eski skinim ama şu anda yeni sarı skin varsa arıyorum. Daha güzel ya sarı skinler arıyorum. Eğer kullanmadığınız bir skin varsa sarı arkadaşlar. Ayağının mikrofon kaydı. Eğer kullanmadığınız, tövbe tövbe Allah'ım. Eğer kullanmadığınız bir sarı skin varsa yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Hani onu açık ve net ifade edeyim ki. Zaten arkadaşlar artık hani video gelecek, onu da söyleyeyim. Ha bir de en büyük şey olsun arkadaşlar. Sürpriz olarak GTA 5 gelecek. Yanlış duymadınız, GTA 5. Berkay sağ olsun. Berkay'da bir kuzenim var. Onun abisi sağ olsun. Halledecek bu işi ve ben de GTA 5 artık çekebileceğim arkadaşlar. Hani benim bilgisayarım o kadar da hani şey değil, hani bilgisayarım çöplük değil hani. Hani sizin bilgisayarlarınız çöplük değil mi hani de hani söylüyorum yalnız hani şey yanlış anladınız arkadaşlar, pardonun, hani benim bilgisayarım hani güçlü de falan hava atmıyorum, yanlış söylüyorum. Sizin bilgisayarınız da elbette ki daha güçlüdür. Güçlü değilse zaten gigabyte da koydurabilirsiniz, hani böyle bir çare var. Hani o yüzden arkadaşlar hiç yanlış anlamayın, ben sizin demiyorum. Ben sizin bilgisayarınız da güçlüdür, ben onu biliyorum. Zaten bir sürü seyircim var. Zaten onların da bilgisayarları çok güçlü. Hani arkadaşlar sizin de bilgisayarlarınız çok güçlü. Şu anda ben abone ve abone olan ve abone olmayan kişilere gerçekten bugüne kadar hani beni beklediklerine kadar bu kadar güne çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hani bunu bugün söylemek istemiştim. Hani size çok teşekkür ederim. Beni beklediğiniz, beni gözünüzde bir aptal bırakmadığınız. O yüzden size çok teşekkür ederim. Beni gözünüzde düşürmediğiniz, daha doğrusu. Beni bugüne kadar gözünüze düşürmediğiniz için çok, çok teşekkür ederim arkadaşlar. Aha, gideceğim yere şaşırdım. Hani arkadaşlar size çok teşekkür ederim. Onu da söyleyeyim. Hani ne kadar teşekkür etsem azdır. İşte arkadaşlar her neyse ben yalnız bir duyuru videosu yapacaktım bugün zaten. Ha bir de arkadaşlar hani SAMP'ı oynamaktan benim artık gene canım sıkıldı. Hani bayağı bir sıkıldım yine. O kadar da değil de hani GTA 5 bir olsun oynarız. Benim en çok almak istediğim şey zaten GTA 5'te yat arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ama ileride yat almayacağım. Daha para biriktireceğim. Ha bir de yalnız online oynamayacağım arkadaşlar. Daha görevlerimiz var, onu biliyorsunuz. Zaten arkadaşlar hani söyleyeyim, görevleri de yapacağız. Zaten yakında GTA 6 çıkacak. GTA 6 çıkarsa GTA 6'yı da çekeriz Allah kısmet ederse. Neden olmasın? Yapabilirsek olur. Hani kontrol gigabyte da alabilirim. Olur hani. Allah kısmet ederse o günleri görürsek olur. Allah'ın izniyle. Hani böyle demeyelim şimdi oldu da olacak diye de öyle arkadaşlar Allah kısmet ederse yerden eski.
Ben de artık böyle hani artık Allah kısmet ederse diyorum, artık alışkanlık gibi bir şey oldu. İnsan büyüdükçe arkadaşlar hani akıllanıyor. Hani onu da söyleyeyim. Ben mesela küçükken umurumda değil zaten. Kimseyi dinlemek, kendi kafamı dinliyordum yani. Böyle ışıklar parlar bakayım. Arkadaşlar zaten bu SAMP'dan korkmayın paranız. Ne kadar para çekerseniz çekin. Bildiğim üzeriyle hani yanlış anlamayın sonra olmadı diye falan bana şey yapmayın. Hani yorumlarda falan bana söyleyebilirsiniz hani olmadı diye, onda özgürsünüz. Ama arkadaşlar hani anamı falan babamı karıştırmayın yani onların kabahati değil ama bildiğim kadarıyla arkadaşlar hani şu yukarıda hani 28.745 lefim var. 25.000 lefle başlıyorsunuz. En çok paranız 50.000, 49.900 ne bir şey işte 50.000 diyelim, 50.000'e yakın. 50.000 diye verelim işte arkadaşlar artık. Hani 100 lefle bir şey olmaz. Birikiyor paranız diye biliyorum. İşte öyle ev alabilirsiniz. Aksi ötekiler nasıl ev alacak? Hak yaparak da bence hani öyle değildir. Hani bu oyunu yapan gerizekalı mal değil ya. Zaten GTA 5'te benim yat almak çok seviyorum. Hani yat, bak arkadaşlar benden bir öneri. Bak şimdi ev alacağınız arkadaşlar bence benim için yat almak daha yani evde güzel de daha ucuz hani yat aldığınız zaman hem gidiyor hem kalabiliyorsunuz hem tekneleriniz oluyor. O da bir yandan iyi. Ama bence ikisini de alın daha iyi. <laughs> İyi bence yani. Şuradan da bir atlayıp videomuzu bitirelim. Allah. Arkadaşlar bir de havalimanına girme bir taktik göstereyim buradan size. Allahu Ekber deyip atlayacaksınız. İyi bak şey. Atlayabilir inşallah bu. Amin. Şuraya ödmeleri yapalım şöyle. Bastık. 11, 18, 26. Allahu Ekber atlıyoruz. Atladı. Başardı. Vallahi billahi başardı. Yanma. Allah'ını seversen ama. Allah'ını seversen. Allah'ını Allah. Çık lan. Her neyse arkadaşlar bir videomuzdan sonuna geldik. Like ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Ve bay bay.